Arkadaşlar kazasız belasız hayırlı bir sezon olur inşallah.
Amin, rastgele.
Rast gelsin. Bereketli olsun. Evet. Sezonumuzun ilk ferması Lucy. Çok güzel. Hadi kızım. Aferin Lucy. Aferin Lucy. Aferin Lucy. Aferin kızım. Aferin. Hani? Haniymiş? Hani? <clears throat> Hani kızım? Hadi kaldır. Kaldır bakayım. Hadi. Bismillah. Hadi. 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 Getir. Aport. Al da gel. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Buraya. Bırak, bırak. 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 Aferin. Tamam. Aferin. Kızım niye böyle hırslandın? Çok güzel. Neyse, ilk kuş böyle olur. Aferin. Aferin. Getir bakayım. Getir kızım, getir. Aferin. Aferin. Bırak bakayım. Bırak kızım. Bırak. Aferin. Çok güzel.
Gördüm kızım, aferin. Bak kuş orada. Aferin. Aferin Lucy. Aferin Lucy. Namlunun ucunda. Hadi kaldır bak. Aferin. Aferin Lucy. Aferin. Hani kızım, hani. Hani.
Yat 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 içine. Yat. Yat.
Hani? Sezonda gel, sezonda. Ne işin var şimdi? Aferin, gel kızım gel. Keklik açılınca onlara sıra gelecek. Haydi.